Keloğlan mağarasına hoş geldik. Biletimizi aldık. Hop. İçeride bulunan kemikler. Evet. Şimdi Keloğlan mağarası derin, içe derin, oldukça da ilginç özellikleri olan bir mağara. Düzköy'de, Trabzon'da Ballıca Mağarası, Çal Mağarası, Tokat'ta Ballıca Mağarası. Buralar kendine has özellikleri olan bir mağaraydı. Özellikle Ballıca Mağarası çok görkemli bir mağaraydı. Düzköy'deki Çal Mağarası düzlüğüyle en uzun, dümdüz bir mağara özelliği var. Burası da hakikaten kendine has, değişik oluşumlu bir sarkıplarla dolu bir mağara. Daha da aşağı iniyor. İnelim. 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 Güzel de ışıklandırmışlar. Şu ana kadar herhangi bir su, nem hissetmedim. Ama serin. Oldukça soğuk. Şuraya çıkıyor. Çıkarız. Çıkarız. Şurası var. Çok güzel sarkıp şeklinde kaya oluşumları var. Şöyle. Orada. Şuradan devam edelim. İçimden bir his öbür tarafa bağlanacak gibi geliyor. Şöyle de alalım. Şurayı şöyle. İçerisi. Yani böyle bir sarkıpların olduğu bir mağarada nem olması lazım. Şu ıslaklık yok. Kaya serinliği var. Kaya serinliği var. Fakat su yok. Islaklık yok. Ya ya ya. Şöyle. Devam edelim.
Hatırı sayılır. Burası Denizli Antalya çıkışında Acıpayam'ı geçtikten sonra Dodurga ve Yumrutaş ilçeleri arasında galiba, yanlış söylemeyeyim. Dodurga Ovası'na bakıyor bu mağara. Gördüğünüz gibi bayağı bir yol yapıyoruz. Mağarada yok, su yok. Her taraf sarkıp, oluşum da sarkıp ama su yok. Evet, tahmin ettiğim gibi galiba. Öbür taraftan ineceğiz. Şuralardan aşağıda. Devam. Devam edelim. Çal mağarasını görmenizi isterim. Mağaralardan hoşlananlar, mağara turizmi ilgisini çekenler. Hakikaten upuzun, dümdüz bir mağara. Yaklaşık 900 kilometre galiba. Yanlış hatırlamıyorsam paylaştım daha önce. Onun yanında Tokat Ballıca Mağarası bugüne kadar benim gördüğüm en görkemli mağaraydı. Çok derin, çok büyük, çok görkemli bir mağara. Ama burası da Burdur'da İnsuyu Mağarası. Onu da çekip paylaştım. Mersin'de Şeytan Obruğu. Gerçi o farklı bir yapı. Böyle değil de. Ama hakikaten görülmeye değer. Yani burası, işte burası. Buradan tur yaptık, ring yaptık. Buradan gittik. Bu arada önümüze de bakalım. Yani. Giriş 50 lira bu arada. 6 Mart 2025 itibariyle. Bir de şuraya bakalım. Şurada ne var? Görüntü var. Başka bir şey yok. Şöyle.
Ya. Keloğlan mağarası. Çoban bulmuş burayı. Keçileri otlatırken ya da koyunları tesadüf eseri burayı bulmuş. Şöyle. Yani sarkmayla oluşan şeyler ama su yok. Yani su herhalde kurudu ya da çekildi. Çekildi. Denizli'de yine Pamukkale'de Kaklık mağarası var. Bu kadar değil tabii. Orası biraz daha küçük fakat çok güzel suyu var. Kükürtlü bir suyu var. Hani orada minyatür bir Pamukkale oluşumunu gördüm. Şöyle. Çıkışa doğru ilerliyoruz. Keloğlan mağarası. 2 sene önce geldim. 2 sene sonra tekrar geldik. Işıklandırma, her şey yerli yerinde. Çok güzel bir görüntü var. Mağaralardan hoşlananlar, jeolojiden hoşlananlar buraları kaçırmazlar zaten. Evet. Çıkışa doğru ilerleyelim. Çıkışa doğru ilerleyelim. Bir su sesi duydum. Şurada su sesi var, evet. Burada bir damlama var. Var, duydum. Ya olmaması mümkün değil. Olmaması mümkün değil. Üstte bir ara daha var. Şurası bir ara. Orası da bir ayrık. Şurası güzel görünüyor. Kaya aralarından. Keloğlan mağarasından sevgilerimi yolluyorum. Değerli sayfa arkadaşlarım. Çıkışta da size Dodurga Ovası'nı göstereyim. Şu an arkamda Denizli kaldı. Şu dağların istikametinde Antalya var. Aşağısı Dodurga Ovası. Karşısı Yumruköy olabilir. Yumrutaş. Hepinize sevgiler.